Herkese merhaba. 21. sezonun 5. savaşına hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi rakibimiz Cerberus Revenge arkadaşlar. 2219 savaş puanları var. Bizim 1967 reytingimiz var. Eşleştirmeyi görüyorsunuz yani. Adil mi sizce? Evet. Şimdi savaşımıza başlıyoruz. Quake, Havok ve Void takımını kullanıyorum gene. Fix takımım oldu zaten bu neredeyse. Evet. İlk önce ortadan başlayacağız. İlk rakibimiz Bay Sinister. Evet. Taht kırıcı unvanını almış rakibimiz. Gel git yere ser ve güç boşalması karosu var. Quake'i kullanacağız. Cerberus Revenge ittifak savaşına ağırlık veren çok iyi bir ittifaktır. İttifak savaşında gerçekten çok başarılılardır. Evet. Klasik kaçış el becerisi yöntemiyle Bay Sinister'ı dövüyoruz. Void'le de dövebilirdim de Void'i saklıyorum. Evet, bir dayak yedik. Geçen sene bu ittifak ustada bitirmişti yanlış hatırlamıyorsam. Güzelce ustaya girmişti. Son savaşlarında hatta Çinli bir ittifakı yenmişlerdi galiba. Evet. Buradaki Sinister'ın canı fazla olduğu için biraz uzun sürüyor Quake savaşı. Anca canını yaralayabildik. Bir dakika geçti. Bay Sinister maalesef kırıldı iyice artık. Böyle Warlock, Guillotine 2099, sonra Guardian falan onlar çıkınca Bay Sinister direkt kırıldı. Yani hiçbir şey yapamıyor onlar çıktığından beri savunmada pek çok. Böyle kontrol karosu yani akış karosu açılırsa arada iş yapıyor. Çünkü güç kazanımını engellemek hem de iyileşmesini engellemek bazen mümkün olmuyor aynı anda. Ama tabii onun için de uygun hero'lar var. Mesela Warlock her türlü olur çünkü iyileşmeyi zaten yapıyor. Gücünü de alıyor Warlock o sayede. O yüzden uygundur. Evet, Bay Sinister'ı aldık. İlk rakibimizi de indirmiş olduk. Şimdi devam ediyoruz. Bir kontrol yapmışım. Evet, Köstebek adam var sırada. Yani Köstebek adam buraya güzel, hoş ama uygun hero ile çok rahat alınabilir. Gel git yere ser ve ağır top karosu var. Bloğuna vurmadan oynamamız gerekiyor Köstebek adamı. Yoksa durdurulamaz açıyor biliyorsunuz yük biriktirdiyse. Evet, ilk önce normal bir dövüyorum. İlla onu ağır saldırıyla yere devirmemiz de gerekmiyor. Özel saldırıyla da devirebiliriz.
Evet, burada şimdi üstüme şok aldım. Bu şok sayesinde onun üstüne plazmaları hemen yükleyip hemen de patlatıyorum. Şokun güzel özelliği bu. Havok'ta yani. Plazmalarımı hemen fulllememi sağladı. Ve sadece %4 canım gitti. Evet, blokladım burada. Ki kalksın yok edilemez yükü. Şimdi biraz daha plazmalar biriktireceğim üstünde. Ki pek gerek yok. Canını yarıladık artık. Hiddetimizi de aldık. O yüzden L3'ümüzü atıyoruz. Evet, indi. Şimdi sırada Korg var. Kesinlikle karolu gireceğim. Karolu girmek avantajlıdır her zaman dediğim gibi buradaki karoya. Uzun mesafeli ilişki karosu bizim için avantajdır. Tabii irade gücünüz açıksa. Karşılık vermeye de dikkat etmem gerekiyor tabii. Ama o da gözünüz, yani dikkate aldığınız sürece zor bir karo değildir. Karışım ustası yok nasılsa burada. Evet, yanlışlıkla taş kaya kalkanı bitmeden attım L1'i ama sorun değil. Canımızı fullleyebiliyoruz zaten. Yani sonraki sezonlarda buradaki karolar değiştirilir bence. Ya da atıyorum böyle saldırı falan eklenir. Yani sağlık eklenir. Çünkü tek başına bu karolar zor yani. Ay zor diyorum. Kolay. Avantaj sağlıyor bize. Tabii karşılık verme hariç. Şimdi L3'ümüzü dolduruyoruz gene klasik ama gücümüzü çekiyor doğru. Burada L3'ü dolduramıyoruz. Gücümüzü çekiyor çünkü gördüğünüz gibi her 15 saniyede bir. Ondan onu normal dövüyorum şu anda. Üstüme de alıyorum uzun mesafeli ilişki zayıflık karolarını, etkilerini. Bu sayede canımı da fullüyorum. Ona geri bildirimle hasar vermeye çalışacağım daha çok. Evet, gücü benden fazla olduğu için bu kez çekmeyecek. Tabii şu zamanlayıcının da olması gerekiyor. Onun da dolmasını bekliyorum zaten gücümü çekmesin diye. Evet, doldu. Şimdi onun gücünü atmasını bekleyeceğim. Atmıyor. Evet, attı. Hızlı L3'ümü doldurmaya çalışacağım şimdi o zaman dolmadan. Ki eğer dolsaydı mahvolurdum. O yüzden yok edilemez varken Korg'un üstünde atmak zorunda kaldım. O yüzden attım. L1 atmasaydı orada işi bitirmiştik. Olsun. Sadece savaş uzadı. Evet, kalkanını da parçalamış olduk. Şimdi L2'sini attırıyoruz.
Evet, kaya kalkanı beşer beşer oluştu artık. Sonra 4-3-2. Rahatça tek bir komboda alabiliyoruz. Evet, sonra L2'ye atıyorum artık. L3'ü doldurmak istemedim. Güzel kritik vurdu. Kaya kalkanını parçaladık gene. Evet, yarım süre kullandık resmen. Yarım sürede Korg'u indirdik. Evet, sırada Man-Thing var. Ama Man-Thing ve Profesör X savaşları maalesef kaydedilemedi. Man-Thing ile Profesör X gördüm. Şu canların halini görüyorsunuz. Profesör X çok zorladı Havok'la. Şimdi buradaki Nick Fury yanlış olmuş yani. Çok yanlış konmuş. Yani buradaki Nick Fury demek gelin canını dolduralım demek. Rakip buna bana kıyak geçmiş. Canımı dolduracağım şimdi bu sayede. Sadece tek bir sağlık potu bastım, ne olur ne olmaz. Nick Fury kesinlikle sağ veya sol karolara konmalı. Burada Killmonger en iyisi oluyor. Evet. Şimdi savaşımıza başlıyoruz. Burada biliyorsunuz başıboş karosu var, irade gücü karosu var ve kinetik aktarım var. Ama Nick Fury'nin L1'i falan çok uzun sürdüğü için veya L2'si biraz uzun süreli olduğu için başıboş karosunun 3 saniyesi falan gidiyor. Evet, birazcık zırh kırmayla canımı fullledim gördüğünüz gibi. Arttırdım daha doğrusu. %57'ye çıktık. Nick Fury'e gelmeden önce dediğim gibi Man-Thing ve Profesör X vardı. Man-Thing'i Quake'le, Profesör X'i de Havok'la aldım. Profesör X zorladı ama Havok'la. Karışım ustası karosunda bir de güç odaklanması vardı galiba. Hüneri vardı. Şöyle garip bir şey oluyordu Profesör X dövüşünde. Belki ondan kaydetmedi. Karışım ustasıyla geri çekildiği zaman Profesör X görünmez oluyordu. Bir anda kayboluyordu ortadan yani ve siper yapıyordum. Görünmez birini siperliyordum ben orada. Çok garip bir savaştı o yüzden. O Profesör X savaşı. Ama çok güzel yere konmuş Profesör X. Canımızı arttırmaya devam ediyoruz gördüğünüz gibi. Nick Fury sağ olsun. Daha doğrusu Karo sağ olsun. Karo özelliği bu. Ama Nick Fury üstümüze gelen bir şampiyon olmadığı için rahatça zaman harcayabiliyorum savaş ortasında. Atıyorum Killmonger çok üstümüze geliyor. Hulk falan. Onlar çok üstümüze gelen hero'lar. O yüzden buraya üstünüze çok gelen hero koymak en iyisi.
Evet, geri bildirimleri atmaya devam ediyoruz ki plazmalar patlayacak şimdi. Evet, L1 attı. Kaçış yapıyoruz. Kinetik aktarım da işime yarıyor. Çünkü Nick Fury'nin L1'ini attırmıyorum bu sayede. Onu blokluyorum. Güç basıyor adam. Çok rahat L2'sini attırabiliyorum. Evet. Süper yeteneğini açtık. GBT'ye yok edildi. Şimdi L2'sini atacak. Siper yaptım. Derken zırh kırmayı kullanarak canımı fulluyorum. Evet, onun kaldığı %29 canı ama biraz zaman harcıyorum canım daha çok artsın diye. Evet, yok edilemez almasında sakınca yok artık. %97'ye geldi canımız gördüğünüz gibi. Killmonger olsa şimdiye çoktan duvara sıkışmıştık. Mesela 10 kere ölmüştük bu taktiği yapmaya çalışsak. Ya da üstümüze çok gelen hero olsa diyelim. Killmonger'a özel bir şey değil. Evet, L3'ümüzü atıp aldık gördüğünüz gibi ve %100 canla çıktık neredeyse. Kaç canla girdik, kaç canla çıktık. Evet. O yüzden buraya ne yapıp ne edin Nick Fury koymayın. Şimdi ortadan devam ediyoruz. Void kullanacağım. Gel git alıkoyma karosu var. Bunu aktifleştiremem biliyorsun. Yani aktifleştirirsem dayak yerim. O yüzden düz döveceğim. Hiçbir şey yapmayacağım. Zaten Rhino savunma hero'su, Void de savunma hero'su. Gayet güzel bir counter. Bu karo için, inat karosu için yani. Yani illa üstünüz bu gel git karosunu kaldırmamız lazım diye düşünmeyin. İlla alıkoyma yapmanıza gerek yok. Düz de dövebilirsiniz. Yani %90 daha az hasar alma gibi bir şey mevcut değil bunda. %60 alt tarafı. Çok fazla değil. Ayrıca Void için kötü bir yanı olur o karonun. Eğer ona alıkoyma yaparsam üstündeki etkileri de kaldırır. Süresi dolduktan sonra. Ondan Void'le düz dövüyorum. Daha çok dayak yememek için ama. Evet, Void korkusu oluşacak şimdi. Kopyası son seviye olduğu için Void'in saldırısı çok artıyor. Evet, bakın güzel hasar veriyor. 3483 vurdu. Düz döverek alabilirsiniz. Bu şekilde rahat.
Ayrıca diğer etkileri de atınca yarım saniyede 379, 68, 68 gibi hasarlar veriyor gördüğünüz gibi. Onlar da çok güzeldir. Yok edilemezlerini de açtırmadığımız için dümdüz dövebiliyoruz bu Rhino'yu. Tabii alıkoyma yapmadan oynuyoruz. Engellenemez olmasına da dikkat ediyoruz üstümüze gelirse. Evet, ikinci Void korkusu oluştu. Çok daha fazla arttı saldırımız. Canını yarıladık bile. Daha 1,5 dakika geçti. Yani 3 dakikamız olsa bile yetecekti bu zaman. Ya Void korkusu atıldı mı yani iş değişiyor. Void çok iyi. Yani canavara dönüşüyor adeta. Çok güzel bir özellik. Evet derken Rhino'yu indirdik. Karo'yu hiç kullanmadık bile yani. Hiç alıkoyma yapmadık. Şimdi devam ediyoruz. Sırada Nova var. Nova çok güzel konmuş buraya. Evet, Quake'le alacağım. Şimdi burada ilk önce bu karoyu bozmamız gerekiyor Quake'le. Bozması biraz zorlayıcı oluyor ama bozunca gerisi kolay. Şimdi 10 yaptım, bekliyorum. Bekliyorum. Ve alıkoyma yapmaya çalışıyorum üstünde sarsıntı varken. Ki bozulsun karo. Biraz daha şimdi ilkinde olmadı, bir daha yapıyorum. Bir de Nova savunma hero'su. Ondan siper yöntemi kullanacağım. Daha fazla sarsıntı yapmıyorum üstünde ki daha az sürsün sersem süresi. Ve alıkoymayı yaptım. Üstünden kaldırdım. Gördüğünüz gibi karoyu. Sonra L1'ini attırıyorum ve normal dövmeye başlıyoruz. Siper yöntemiyle daha doğrusu. Evet, hep orta saldırı bitiricisi attığı için bloğuma böyle enerji hasarı veriyor ve biraz canımı alıyor. Evet, canı da çok fazla Nova'nın. Bir azalmadı hakikaten. Evet, sonra burada dayak yiyorum nedense ve beşli combo yapıyor adam. Şansa beşli combo yapıyor bir kere yakalayıp beni ve %3 canım kaldı. Her an suikast ustalığı yüzünden ölebilirim. Zaten blok da yapmam gerekiyor. Blok beni öldürecektir. O yüzden düz dövmeye başlıyorum Nova'yı.
L2'sini attıracağım şimdi. Şans orada beşli combo yapmasa biraz daha şansım olabilirdi. Evet, kaldı son bir hakkım. Evet, %8 canı kala maalesef ölüyorum. Orada basamadım herhalde, büyük ihtimalle bir elim kaydı gibi bir şey oldu. %8 canı kala knockout verdim. Önemli değil ama. Kalanını Void'le temizliyorum. Orada taktiği gördüğünüz zaman Quake'le rahatça teklenebiliyor. Onu yaptıktan sonra. Aynı zamanda o alıkoymayı Rhino'da da iptal edebilirdim ama Void kullanmak istedim. Void'i saklamak istedim. İnatla bloğuma vuruyor. Öldün artık, öldün. Vurma bloğuma <laughs> diyor Nova'ya Void. Evet, sonra mini boss'lara geliyoruz. Emma Frost'a gireceğim şimdi ben. Buraya hep Emma Frost konuyor artık. Neredeyse çok koyan var. Ama güzel bir karoya yani Emma Frost için uygun burası. Şimdi burada güçlendirme basmıyorum. Öfke karosu var çünkü. Çok hasar vermememiz gerekiyor tek vuruşta ona. Böyle sağlık güçlendirmesi olur ama. Mesela onları basabilirim. Ona da gerek yok ama Void'in canı çok fazla. Emma Frost da savunma hero'su. Void de rahatça üstüne yok edilebilir yükleri atıyor. Emma Frost'un böylece yok edilemez. Tetikleyemiyor Emma Frost. Sonra dümdüz dövüyorum Emma'yı. Void'in 3.45 200 kopyası olsa mesela çok mükemmel olur. Böyle Void geldi mi mesela 6 yıldızı üzülürüm ama kopyalanırsa o kadar sevinirim ki. Böyle kopyalansa çok da taş basmak lazım tabii. Hatta 200 kopya olması en iyisi. Burada dayak yiyorum. Neden yediğimi hatırlamıyorum ama belki havaya vurdu yan. Aynen bir vuruşu yapmadı. Bir yerde basamamıştım, hatırladım. Sorun değil ama. Evet, Emma'yı şimdi elmas formuna sokmamaya çalışıyorum. Evet, hala sokmuyoruz. Güç barı doldurmayacağım şimdi diye sonuncu etki de atılacak. Ondan sonra Void korkusu tetiklenecek, o zaman güç barımı dolduracağım. Yoksa çünkü yorgunluk zayıflatıcılarını atıyor Emma Frost üstünden. Evet, artık Void korkusu oluşacak. Atsa bile üstünden şimdi zayıflatıcıları oluşuyor. Evet, şimdi dikkatli dönmemiz gerekiyor. Çok hasar verecek çünkü Void. Ama buradaki Emma Frost güçlü olduğu için ve ben de güçlendirme basmadığım için öfke karosu tetiklenmiyor. Hiddetler tetiklenmiyor.
Ondan mesela 5.65 Void getirmek daha mantıklı buraya. 3.45 varsa elinizde. <laughs> 5.65'i getirin. Evet derken Emma Frost'u da indirdik. Şimdi sırada Annihilus var. Buradaki Annihilus Quake olsa rahat alırdım Quake'le ama Havoc'un da canı full. Güçlendirilmiş özel bir var. Havoc'la rahat alacağım. Özel saldırı ikisi gelmeyecek yani rahatça L1'inden kaçabilirim. Evet, Annihilus'ın L1'inden kaçmaya dikkat etmeliyiz. Tam zamanında geriye çekilmeliyiz ki bize bu dokunamasın. Yoksa biraz erken geri çekilirsek dokunuyor bize. L1'ine alışmak lazım o yüzden. Az çok alıştım ben ama gene bazen kaçırdığım oluyor. Böyle yanımıza atlıyor işte. Tam bize değecek, o zaman geri çekiliyoruz. Attırmak da zordur özel saldırısını onun. Evet, attırdık. Ama Annihilus'ın güzel yanı böyle işte üstümüze etkiler atıyor ve bir sürü zayıflatıcı atıyor. Bu sayede canımızı geri yeniliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi attığı zayıflatıcılardan canımı geri yeniledim. %100'ü çıktı. Ondan bunun L1'ini yemek arada güzel oluyor. L1'ini yemekten çok blok yapın. Blok yapınca da atıyor zayıflatıcıları. O zayıflatıcıları yiyince aynen üstünüze blok yapın. Bu sayede canınızı geri yenilersiniz. Evet, şimdi kaçışımızı yaptık gene. Evet, L1'ini attı gene. Biraz daha plazma biriktireceğiz. Derken onu mutlaka duvara ittirin. Annihilus üstünüze çok gelen bir hero'dur çünkü. Evet, gene zamanında kaçtık. 8 plazma olmuş. Bir plazma daha birikecek şimdi. Ve 10 etti. Hemen atıyoruz. Derken Annihilus da indi. Sonra boss'u da ben alıyorum arkadaşlar ama ilk ben girmiyorum. İlk başkası giriyor. Knockout veriyor. İkinci seferde ben alıyorum. Savaş gene mağlubiyetle sonuçlanıyor arkadaşlar. 4 tur kaybediyoruz savaş. Hem şu kredi banı bizi mahvetti hem de çok iyi bir rakip geldi savaşta bize şimdi. Gördüğünüz gibi gene MVP oldum. Hatta bazı hero'lar bırakıldı. Platin 2 46. sıraya düştük arkadaşlar. Valla sonumuz iyi değil şu anda. İnşallah Platin 1'e geri çıkacağız ama ikidir kötü zor rakip geliyordu. Zaten Platin 1'de de Forloki, ASR, DSVG, The Matrix falan var. Gördüğünüz gibi. Universal Stars var. Başka. Aynen. Bu ittifaklar falan hep ustada olan ittifaklar. Platin 2'ye bakıyorum bir. Strong 1453 var. Helal olsun.
Evet, başka tanıdık ittifak göremedim. Aynen. Strong 1453'e tebrik ederim. Evet, Usta 1. rütbe Jedi Knights, 2 New Nation, 3'te de Agent Graphite var. Helal olsun Agent Graphite'e. Usta'da Apoko var. NY ittifakı var. Rus ittifak var ve aynen. İyi çıkmışlar valla. Ama bunların yeri burası değildi işte. Bunlar platin 1'de, platin 2'de falan olurdu. Bu kez ustaya çıkmışlar. Yine 11 zaferim var gördüğünüz gibi. Boss'u, Man-Thing'i ve Profesör X'i de ben almıştım. O yüzden 11 yazıyor. Unutmayın. Ödüllerimizi de aldık. Ve bu savaş videomuz sonuna geldik. İnşallah sonraki savaşlarımızı kazanacağız arkadaşlar. Bu son olsun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.